Ben uzun lig maratonunda ve ilk kez karşılaştığımız Dünya Kupası arasından dolayı Dünya Kupası arasının dönüşünü çok merak ediyorum, performansları, oyuncu performansları. Çünkü aşağı yukarı kırk günlük bir ara. Bu arayı en çok rahatsız olan bence Galatasaray'dır. Çünkü tam böyle ritmini bulmuştu. E, Fenerbahçe hani e, hem Avrupa falan derken bir yorgunluk olmuştu. Fenerbahçe için de Beşiktaş'ın de bunun biraz daha e, avantajı olduğunu düşünüyorum. Trabzon için affedersiniz. Beşiktaş'ın hoca ile ilişkileri açısından belki avantajı olur. E, o yüzden Fenerbahçe'nin, ben açık söyleyeyim, Fenerbahçe'yi favori görüyorum ligde. E, geniş ve belki de Ali, Ali Bey zamanındaki, Ali Bey açısından söylüyorum, kulübün açısından en geniş ve en e, belki on üzerinden onluk oyuncusu olmasa da on üzerinden yedilik çok oyuncusu var. İşte yedilik, sekizlik. O yüzden ama tabii saha dışı şartlar ne olur bilemiyorum. Ama ligin sonuna Mayıs'ın ilk haftalarında falan birkaç takımın şampiyonluk yarışında olacağını düşünüyorum. Ama bir ibrenin biraz daha Fenerbahçe'den. Bunu duygusal düşünmüyorum. Duygularıma kalsa her sene bir şeref tur atarım ama olmuyor işte. İnşallah Fenerbahçe şampiyon olur ama kesin olur diyemem, favori olarak görüyorum.
Ben baştan söyleyeyim, benim bir favorim aslında Brezilya'ydı. Ben Messi ile takım arkadaşı olmamdan dolayı eğer Brezilya olmazsa Arjantin olsun diyenlerdenim aynı zamanda.
Ben Rüştü'yle takım arkadaşım diyor, o Messi arkadaşım diyor, takım arkadaşım.
Doğru, Messi daha yeni altyapıdan çıktığı zaman iki bin üç yılında e, A takıma gelmişti.
Evet. Biliyorum, o dönem gelmişti.
Oradan dolayı bir tanışıklığımız olmuştu. Bir, bir müddet, bir yıl falan beraber oynadığımız için artık takım arkadaşım diyebilirim. Gerçi benden yaşça bayağı bir küçük ama Messi'nin e, zaten adını tarihe yazdıran bir isim. Belki şimdi artık tamamen e, futbol efsanesi dediğimiz işte Pele, işte Maradona gibi isimlerle artık yanına konulabilecek bir seviyeye ulaşabilmesi için böyle bir başarı elde etmesi gerekiyordu ve onu da yakaladı. Yani koleksiyonu tamamladı aslında. Bir, Altay'la başlayayım. Altay sorumlu kalmayı seven, bir şeyler, sahada bir şeyler vermek için çaba gösteren ve dolayısıyla zaman zaman bu almış olduğu sorumluluktan dolayı da hata yapan ama özünde baktığımız zaman Fenerbahçe'ye katkısı çok büyük olan bir kaleci. Ee, genç yaşta da kaptan oldu. Çok da büyük bir sorumluluk verdi kendisine ve ben uzaktan izliyorum ve takip ediyorum. En iyi şekilde bu görevi yerine getirdiğini de görüyorum. Zaman zaman tepkiler oluşuyor. Bizim dönemimizde oldu. Bize de çok oldu. Ona da oldu. Altay'a da oldu ve olacaktır da. Ama önemli olan bunları doğru şekilde algılayıp o şekilde ilerlemesidir.